Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Gündem haberleriyle karşınızdayız. Evlenecekleri beklenirken ayrıldılar. Yeniden bir ayrılık yaşandı. Oyuncu Hazar Ergüçlü ile yönetmen Onur Ünlü'nün 5 yıllık aşkı bitti. Herkes çok şaşırdı. Herkes onların evliliğe hazırlaştığını bekliyordu. Ayrıldığının nedeni ise fikir ayrılıkları olmuş. Bizler onların mutlu anlarını bir kareler halinde video ile oluşturduk. Sizlerle paylaşmak istiyoruz.